Ne dedik? Menümüzü biraz değiştirelim ve biraz değişikliğe gidelim. Bugünkü menümüzde bunlar var. Bugün böyle karar verdik. Yaz aylarında ne oluyor? Çok sıcak oluyor. Şu an var ya dışarısı böyle sıcaktan böyle patlamak üzere. Ne yaptık? Karpuz aldık. Gel kameraman. Karpuzun güzelliğine bakaca- bakalım. İyi para verdik inşallah. İstediğimiz karpuzu alabilmişizdir. Biraz daha yakınlaşabilirsin. Şimdi karpuzu kesiyorum. Kameraman iyi çekiyorsun değil mi? Ah, yemin ediyorum karpuzumuz var ya.
Aa, çok güzel.
Yemin ediyorum karpuzumuz harika.
Aşkım öyle mi kesilir karpuz Allah için ya?
İlk öncelikle şu karpuzu gebe eşime vermek istiyorum. Şu an canı çok çekiyor.
Teşekkür ederim.
Önce, her zaman önce bayanlar arkadaşlar. Bayanlar erkeklerden önceliklidir. Önce onlara veriyoruz. Ve kesiyorum.
Aşkım öyle kesilme, indir indir. Yere indir yap.
Şöyle. Tadı efsane, yemin ediyorum.